Selamun aleyküm arkadaşlar. Çoban salata yapacağım. Salata, yeşil biber, kapya biber, domates, soğan ve nar eşkisi, limon, tuz. Önce bunları güzelce yıkadım arkadaşlar, tertemiz. Şimdi kabuklarını soyalım. Şöyle kabuklarını soyalım. Soyacak ince soyuyor, kalın soymuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Doğrarken de başlarını keser doğrarım. Önce kabukları. Bıçak derin soyuyor. Soyacak ince soyuyor. Şöyle bakın, dörde keserek ince ince. Çoban salata çok küçük olmaz. Kaşık salata ufak ufak olur. Çoban salata at canlı olur arkadaşlar. Salataları doğradım bakın. Borcamın içerisine aldım. Zaten domatesleri de yıkamıştım arkadaşlar. Süzüldüler. Şöyle üçe keseceğim domatesleri. Bakın. Şurasını alıyorum.
Domatesleri de böyle küp küp doğrayarak kapya biberle yeşil biberi de doğradım. Şimdi sıra soğanda. Şimdi arkadaşlar 2 adet limon, yarım su bardağı zeytinyağı sıvı yağ, 2 baharat kaşığı da tuz atacağım. Limonu sıktıktan sonra sosunu hazırlayacağım. Servis sırasında salataya koyacağım. Eğer şimdi koyarsak servis sırasına kadar sulanır. Onu yemeğe 1-2 dakika kala koymamız lazım ki salata hem pörsümesin, canlı dursun hem de sulanmasın. Şöyle 2 baharat kaşığı tuz. Sosunu hazırlayacağım. Bu kenarda beklesin. 2 kaşık da nar ekşisi. Bunun hepsini karıştıracağım. Burada bekleyeceksin.
Sosunu hazırladım. Burada bekleyecek arkadaşlar. Salata da tamam. Salatayı da hiç karıştırmayacağım. Servis sırasında bakın. Hepsi ayrı ayrı tek tek duracak. Eğer karıştırırsak bu salata sulanır. Karıştırmasak böyle kalır. Servisime de bir saat falan, bir yarım saat falan var. Burada hepsini hazırladım. Çoban salatasına bu kadar. Aslına bazen yeşil biber ve kapya biber de olmaz. Sade kuru soğan, salata ve domates. Çoban salatası budur arkadaşlar. Bu da renk versin diye, tat versin diye kapya biberle yeşil biber doğradım. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yazmayı arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.